Evet, değerli meclis üyelerimiz, gündeme geçmeden önce
Bolu Belediye Meclisi 2021 yılı Mart ayı 1. oturumu 1 Mart Pazartesi günü Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan başkanlığında gerçekleştirilecek.
hani şu malum bir su kesintisi oldu 2 hafta önce.
Toplantıda imar tadilat başvuruları ile birim müdürlüklerinden gelecek evraklar görüşülecek, Muhtarlık İşleri Müdürlüğü ile İmar ve Şehircilik Müdürlüğü çalışmaları hakkında meclise bilgi verilecek. Bolu Belediye Başkanlığı Mart ayı Belediye Meclis toplantısının ilk oturumunun tarihini duyurdu. Belediyeden yapılan duyuruda 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 20. maddesi gereği Bolu Belediye Meclisi'nin 2021 yılı Mart ayı meclis toplantısı gündemde yazılı konuları görüşüp karara bağlamak üzere 1 Mart 2021 Pazartesi günü saat 17.30'da Bolu Belediyesi Meclis Salonu'nda gerçekleştirilecektir. Sayın Belediye Meclis üyelerimizin belirtilen yer, gün ve saatte hazır bulunmaları rica olunur ifadelerine yer verildi.
Bütün çünkü şehir şebekesine, temiz su hattına giden